Parabolde simetri eksenine geldi sıra. Simetri ekseni ile ilgili çok güzel sorular var parabol konusunda. Ne demekti bu simetri ekseni? Tepe noktası, şuraya örnek bir parabol çizdim. Tepe noktasının tam apsisin olduğu yerden, dimdik bir çizgi çizersem. Çizelim şuradan dimdik bir çizgi. Gel bakalım. Bu dimdik çizgi nokta nokta yapalım. Genelde simetri ekseni nokta nokta oluyor. Bu dimdik çizgi parabolü simetrik sağlı sollu iki parçaya ayırır. Bu simetri ekseni bu demekti. Nasıl bulunuyordu simetri ekseni? Tepe noktasının apsisinin olduğu yerden geçtiğine göre tepe noktasının apsisini buluyoruz. Nasıl buluyoruz tepe noktasının apsisini? Eksi b bölü 2a yapıyoruz. Eksi b bölü 2a yapalım. X'in katsayısı eksi 6'nın eksilisi, eksi b'yi yapmış olduk artı 6. X karenin katsayısı 1a oluyor. 2 kere 1'den 2, 3. İşte bulduk. Tam x'in 3 olduğu yerden geçiyormuş. Simetri ekseninin ismi de x eşittir 3 doğrusu. Simetri ekseni nedir diye sordukları zaman sadece 3 demeyeceksiniz. X eşit 3 doğrusu diyeceksiniz. Ne işe yarar bu simetri ekseni? Diyelim ki bunun köklerinden birini bulduk. Hatta ben biliyorum köklerden biri 1'dir. Köklerden biri 1 ise diğer kökü simetri ekseni sayesinde de anlayabiliriz. 1 ile 3 arasındaki mesafe 2 birimse madem bu simetri ekseni 3 ile diğer kök arasındaki mesafe de 2 birim olmak zorunda. Dolayısıyla 3'ün 2 ilerisinde 5 olduğu için diğer kökün de 5 olduğunu anlarız. Sadece köklerde mi geçerli bunlar? Siz 3'ten 3 birim sola gittiğinizi düşünün. 3'ten simetri ekseni olan 3'ten 3 birim sola gittiğim zaman 3'ten 3 çıktı, 0'a gelmiş olacağız. X'e 0 verdiğim zaman çıkacak olan sonuçla simetri ekseni x eşit 3'ten 3 birim bu sefer sağa gitmiş olayım. X'e 6 vereceğim zaman çıkacak olan sonuç da aynıdır. Simetri ekseni o işe yarıyor. Ne kadar eşit uzaklıkta sağa sola giderseniz her seferinde aynı sonuç çıkar. İsterseniz kontrol edelim. 0 verdiğiniz zaman fonksiyonda parabolde x'e sonuç 5 çıkıyor. X'e 6 versek de 5 çıkacaktır. Verelim x'e 6. Y eşittir 6'nın karesi 36 eksi 6 vermeye devam edersem 6 kere 6 36 artı 5. 36'lar giderse yine 6 verdiğim zaman gördüğünüz gibi sonuç yine 5 çıkıyor.
Evet, simetri ekseni işte o işe yarıyor. Size paraboller verecekler. Diyecek ki simetri ekseninden 4 birim solda ki bir sayının sonucunu verecek size. 4 birim sağdaki sayının sonucunu soracak gibi sorularla karşılaşacaksınız. Peki simetri ekseninin formülünü de hatırlayalım. Simetri ekseni demek aslında tepe noktasının apsisi demek olduğu için formülü x eşittir eksi b bölü 2a'dır simetri ekseninin formülü. Sadece eksi b bölü 2a derseniz bir sayı olur. X eşit eksi b bölü 2a demelisiniz ki bir doğru olsun. X eşit 3 doğrusu gibi. Bu parabolün simetri eksenini soruyor. Parabolü çizecek olursak boşluğa x karenin işareti artı 6 olduğu için kolları yukarı doğru bir parabol çizeceğiz. İşte şöyle bir parabol çizecek olursak simetri ekseni dediğimiz neydi? Tam tepe noktasından geçen, dimdik geçen çizgiydi. İşte bunun ismini soruyor. Onu bulmak için de tepe noktasının apsisini bulmak yeterli oluyordu. X eşittir eksi b bölü 2a ile yapıyoruz. Aşağıda çerçevelenmiş yerde de yazdığım gibi sadece eksi b bölü 2a yazmak yetmez. X eşit eksi b bölü 2a yazmalısınız. O zaman bulalım. X eşittir b'si eksi 10 olduğu için eksi eksi 10'dan artı 10 yaptı. Bölü 2a. X karenin katsayısı 6'nın 2 katı 12. X eşittir 10 12. Sadeleştirirsek 5 bölü 6 doğrusu. Demek ki bu doğru x eşittir 5 bölü 6 doğrusuymuş. Yani simetri ekseni. Parabolün simetri ekseni x eşittir eksi 5 bölü 2 doğrusuymuş. O zaman hemen formülü yazalım. Sonucu da eksi 5 bölü 2 eşitleyelim. Formül eksi b bölü 2a'dır. Yani x'in katsayısının eksilisi. Zaten eksi vardı. Gitti o zaman o eksi. A artı 2 oldu eksi b dediğimiz bölüm. Bölü 2a. X karenin katsayısı eksi 1'in 2 katı eksi 2. İşte bu bana simetri eksenini yani eksi 5 bölü 2 veriyormuş. Evet, bu soruyu çözersek de A 3 çıkıyor. Ki zaten bize de sorulan oydu bu durumda. Soruyu çözmüş olduk. Yine bir parabol var. Simetri ekseni soruluyor. Fakat parabol hangi format yazılmış? Bu tepe noktasının koordinatları bilinen bir parabol formatında yazılmış. Neydi o formül? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazdığım zaman buradaki r ve k aslında tepe noktasının koordinatları oluyordu.
Yani ben parabolü diyelim ki çizdim rastgele. X karenin işareti eksi 5'ten dolayı eksi olacak. Dolayısıyla aşağı doğru dönük bir parabol olacak. Bunun simetri eksenini bulmak istiyorsam tam tepe noktasının oradan geçen dimdik çizgiydi. Tepe noktasının apsisini bilsem simetri eksenini söylerim. Normalde nasıl bulurum? X eşit eksi b bölü 2a'dan parantez karesini açarım ve eksi 5'i dağıtırım. Oluşacak olan denklemde eksi b bölü 2a'dan bulurum simetri eksenini. Fakat burada zaten bu formatta yazıldığı için şuradaki r tepe noktasının apsisi oluyor. Ki burada eksi 3'e denk geliyor. Çünkü eksi r varsa formülde r'nin eksi 3 olması lazım ki artı 3'e dönüşsün. Dolayısıyla simetri ekseni x eşittir eksi 3 doğrusudur. Nasıl anladık? Bir daha söylüyorum. Bu yazılım tepe noktası koordinatları cinsinden bir yazılımdır. Şuradaki 3'ün ters işaretlisi r oluyor. Yani tepe noktasının apsisi. Tepe noktasının apsisi eksi 3 ise x eşit eksi 3'te simetri ekseni oluyor. Parabolün simetri ekseni y ekseniymiş. Hemen o zaman bir tane x y ekseni çizelim. Biraz kalınlaş bakalım sen. O y ekseni olsun. Bu da x ekseni olsun. X ekseni, y ekseni. Simetri ekseni y ekseni olan bir parabol çizeceğiz. X karenin katsayısı a nasıl bir sayı olduğunu bilmediğimiz için kollar yukarı mı aşağı doğru mu bilmiyoruz. O yüzden rastgele çizeceğim. Diyelim ki kollar aşağı doğru, simetri ekseni y ekseni olan bir parabol çizdim. Yani tam tepe noktası y ekseninin üzerinde demeye çalışıyor. Y ekseni simetrik iki parça ayırmış parabolü. Şekil itibariyle güzel çizemediğim için simetrik gözükmese de simetrik. Peki tepe noktasının y ekseni üzerinde olması demek apsisi, tepe noktasının apsisi 0 demek. Yani eksi b bölü 2a'sı 0 demek. Dolayısıyla yukarıdan eksi b bölü 2a'nın sonucunu 0 eşitleyeceğiz. Eksi b dediğimiz x'in katsayısı 3a eksi 3'ün eksilisi eksi 3a artı 3 bölü 2a. X karenin katsayısı a artı 1'in 2 katı 2a artı 2'nin 0 çıkması lazım. Tepe noktasının apsisi 0 olduğu için. İçler dışlar çarpma yaparsak payda gidecek. Eksi 3a artı 3'ü 0 eşitleyince a'yı da 1 bulmuş olacağız. <clears throat> Demek ki parabolü artık a 1 olduğuna göre biliyoruz. A'ya 1 verirsek 1 1 daha 2x kare oldu. X karenin katsayısı pozitif çıktı. Çizimimiz yanlış oldu. Olsun. Öylesine çizmiştik. X'e 1 vermeye devam edersem burası 0x'ten 0 yaptı gitti. Bir de en sondaki eksi 18 kaldı. Tepe noktası Y ekseni üzerinde ise iki kök simetrik kök deniyor. Buradaki kök eksi 3 ise buradaki kök artı 3'tür. Başka türlü nasıl simetri ekseni olsun? Simetri ekseni o anlama gelmiyor muydu? Sola ve sağa eşit mesafede gittiğim zaman aynı sonuçlar çıkacak. Eksi 3 kökse koyduğum zaman 0 yapacak. Artı 3 kökse koyduğum zaman yine 0 yapacak. İyi, hadi bulalım o zaman o kökleri. X ekseni kestiği noktalar arası uzaklık soruluyor zaten. Kökleri bul demek istiyor. O zaman x ekseni kestiği yerleri bulacaksam y'ye 0 vereceğiz. 0 eşittir 2x kare eksi 18. Eksi 18 o bir tarafa atıp iki tarafı da 2'ye bölersek x kare 9 olacak. Peki kimin karesi 9 yapar? Ya eksi 3'ün karesi yapar ya da artı 3'ün karesi yapar. Demin rastgele dediğim eksi 3 ve artı 3 meğersem doğruymuş. Burası eksi 3, burası artı 3'müş. X eksenini kestiği noktalar arası mesafe eksi 3 ile artı 3 arasındaki mesafe de 6'dır. Formül kullanmadan simetri eksenine karar vereceğimiz bir soru. Bu fx parabolünün simetri eksenine x eşit a denmiş. O a'yı bulmam gerekecek. Simetri ekseni tam ortadan geçiyordu. Hemen şuradan hayali bir simetri ekseni çizelim. Gel bakalım, tam ortadan geç. Biraz da sola git. Şimdi daha orta oldu. Yani eksi 1 ile 5'in tam ortasından geçecek. Tam ortasını bulmak istiyorsanız iki sayının toplayıp 2'ye bölmeniz yeterli. Yani ortalamasını almış oluyoruz. Eksi 1 ile 5'i topladım 4, 2'ye böldüm 2 oldu. Demek ki simetri ekseni x eşittir 2 doğrusuymuş. O zaman x eşit 2 doğrusuysa anladık ki şuradaki a 2'ymiş. Gelelim hx parabolüne. Paralel çizildiğine göre ikisinin de y'leri aynı demek. Buradaki y attım kafadan 3 çıkıyorsa 2'deki y de 3 çıkıyor. Demek ki tam ortadan simetri ekseni geçiyormuş. Sonuçlar aynı çıkıyorsa ikisi de demek simetri ekseninden eşit uzaklıktadır. Dolayısıyla yine eksi 4 ve 2'nin tam ortasını bulursam simetri eksenini de bulmuş olacağız. O zaman alalım ortalamasını. Toplayıp 2'ye böleceğiz. Eksi 4 ile 2'yi topladım. Eksi 2. 2'ye böldüm eksi 1. Demek ki simetri ekseni eksi 1'deymiş. Bu şekildeki sorular çok sorulacak arkadaşlar. İki noktanın y'si aynı olduğu için tam ortadan simetri ekseni geçiyor diyeceksiniz. Nereden bildim ikisinin de y'sinin aynı olduğu için aynı olduğunu? Çünkü bunda bu paralelmiş. O zaman şurada y 3 ise burada da y 3'tür. Attım 3 kafadan. Tam ortadan da geçen simetri ekseni x eşit eksi 1 doğrusuymuş. Demek ki buradaki b de eksi 1'miş. Bana ne soruyor peki? A ile B'nin toplamı soruluyor. Yani 2 ile eksi 1'i topla diyor. Toplarsak da bu sorunun cevabını 1 bulmuş oluruz.
Grafiğe bakacak olursak tepe noktasının apsisi 2, diğer bir deyişle oradan geçen simetri ekseni tam oradan geçemedi. Şimdi geçti. X eşit 2 doğrusuymuş. Simetri ekseni x eşit 2 doğrusuymuş. Bana ne vermiş? 2'den eksi 3'e kadar 5 birim uzaklıktaki eksi 3'ün sonucu 5 çıkıyor demiş. 7'nin sonucu kaç çıkıyor demiş. 7 de 2'nin sağında olacak. O da 2, 7 de 2'den 5 birim uzaklıkta. Demek ki ikisi de simetri ekseninden eşit uzaklıktaysa eksi 3 verdiğim zaman 5 çıkıyorsa 7 verdiğim zaman da yine aynı 5 çıkmak zorunda. Yine aynı 5 çıkmak zorunda. Dolayısıyla F7'nin sonucu da 5'tir. Güzel bir simetri ekseni sorusu. Simetri ekseninin farkına varırsanız soruyu çözerken size simetri ekseninin yardım edeceğini fark ederseniz kolay bir soru, etmezseniz size zor gelebilecek olan bir soru. Tepe noktasından tam aşağı bir dik inmiş. Burası simetri ekseni. Simetri ekseninin kaç olduğunu bulabilirim. Çünkü iki kökün tam ortasındadır. Eksi 1 ile 7'nin tam ortasını bulmak istiyorsam toplayıp 2'ye böleceğiz. Eksi 1, 7 daha 6, 2'ye böldüm 3. Demek ki tam 3'müş A'nın olduğu yer. Simetri eksenini iki kökün tam ortası diye bulduk ya. Bazı arkadaşlar şöyle de bulmayı tercih ediyor olabilir. Eksi 1'den 7'ye kadar 8 artmışsa tam ortaya gelmek için 4 artacak. Ama burası 4 olmayacak, dikkat edin. 4 artacak. Eksi 1'i 4 arttırsam 3. Bence daha uzun. Onun yerine iki kökü topla 2'ye böl. Ortasını buluruz. Bana ise sorulan şey dikdörtgenin alanı. Hangi dikdörtgenin alanı? ABCD dikdörtgenin alanı. Şimdi bu B'nin önce kaç olduğunu bulmam lazım ki kısa kenarın kaç olduğunu bileyim. Çünkü şu uzun kenar belli. Orası 4 çıkmış. Şuradan şuraya kadar 4 olduğu için orası 4. 4 çıkmış değil 4. B'nin kaç olduğunu nasıl bulacağız? Yine simetri ekseni sayesinde bulacağız. Şu paralel bir çizgi olduğu için burada sonuç 4 çıkıyorsa burada da sonuç 4 çıkacağı için burası ve burası eşit uzaklıktadır. A'dan ne kadar sola gitmişim orijine gelmek için? 3 birim sola gittiğim zaman 4 çıkıyorsa A'dan 3 birim sağa gittiğim zaman da yine 4 çıkacaktır. Dolayısıyla A'nın oradaki apsis 3'ün 3 fazlasıdır B. Burası 6'dır diye buranın kaç olduğunu bulabiliriz. Nasıl bulduğumuzu bir daha tekrar ediyorum. Şuradaki 4 olan noktada şuradaki C'nin ikisinin de sonuçları aynı. Burada da 4 çıkmış, burada da 4 çıkmış. Demek ki ikisi de Simetri ekseninden eşit uzaklıkta. Burası 0 dediğim yer 3'ten 3 uzaklıktaysa burası da 3 uzağa gidince 6 olacaktır. Dolayısıyla 3'ten 6'ya burası da 3 birimdir. O zaman dikdörtgenin alanını bulmak istiyorsam uzun kenar 4 ile kısa kenar 3'ü çarpacağız. Ve sorunun cevabını 12 bulmuş olacağız. Grafiğe bakacak olursak yine paralel bir çizgi var. Paralel çizgi var demek A'daki Y ne çıkıyorsa B'deki Y, yani sonuç yine aynı çıkıyor demek. İki tarafta da sonuç aynı çıkıyorsa buradan bir simetri ekseni çizecek olsaydım şöyle tam tepeden buradan, hem burada hem burada sonuç aynı çıkıyorsa buraların absisleri, A'nın ve B'nin absisleri simetri ekseninden eşit uzaklıkta. İşte soruyu bu konuştuklarım sayesinde çözeceğiz. A noktasını bulabiliriz. Y eksenini kestiği yer, x'e 0 verirsek buluruz. X'e hemen 0 verelim denklemde. X'ler gitti. Y eşittir 6 kaldı. Demek ki A noktasının y'si 6'ymış aslında. Yani burası x'i 0, y'si 6 olan bir doğruymuş. Aslında biz diğer bir deyişle üçgenin yüksekliğini bulmuş olduk. Şimdi çizmeyi başarırsam, evet, şurası 6 birimmiş yüksekliği. B'nin apsisini nasıl bulacağız? A'nın ordinatı yani sonuç 6 ise paralel çizildiği için B'nin de sonucu 6'dır. O zaman sonuç dediğimiz şey y olduğu için y'ye 6 verip bulacağız x'in kaç olduğunu. Şimdi de bu sebeplerden dolayı y'ye 6 verelim. Verirsek 6 eşittir x kare, ne x karesi? Eksi x kare yazıyor orada. Eksi x kare artı 4x artı 6. 6'lar birbirini götürmüş olsun. Ne kaldı geriye o zaman? 0 kaldı solda, eşittir eksi x kare artı 4x. Evet, ikinci derece denklem ama son terim yok. Bu tip ikinci derece denklemleri x parantezine alarak çözüyoruz. Alalım. X kareden x'i alırsam eksi x kaldı. 4x'ten x'i alırsam 4 kaldı. Sonucun 0 çıkmasını istiyorsak iki ihtimal var. Ya burası 0 olacak, yani x eşit 0, ya da eksi x artı 4 0 olacak ki bu durumda da x'i artı 4 buluruz. Yani sonuç 6 iken x 0 da olabilir, 4 de olabilir. Mantıklı. Zaten sonuç 6 iken burada x 0 olmuş. Demek sonuç 6 iken buradaki x de 4 olmuş. O zaman üçgenin tabanını bulduk. 0'dan 4'e kadar 4 birim olduğu için üçgenin tabanı 4 birimmiş. Artık yapmam gereken şey alanı hesaplamak. Alan dediğimiz üçgende taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanı 4, yüksekliği 6 olduğu için 4 çarpı 6 bölü 2 yaparsak 12 bulacağız üçgenin alanında.